Merhaba. Bugün izin verirsen sana sen demek istiyorum. İlk olarak sırt üstü uzanın. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan sakin ve uzun nefesler alın ve verin. Nefesinizin bedeninizde izlediği yollar boyunca yarattığı hissin ne olabileceğine bakın. Nefesinizi araştırmak gibi bir şey bu. Onu nereye kadar takip edebileceğinize bakın. Ve verirken bedeninizdeki rahatlamanın farkına varın. Dilerseniz her bir verişin sonunda sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diye her nefes döngüsünün sonunda sayarak dikkatinizi tamamen anın içinde tutma konusunda kendiniz güçlendirebilirsiniz. Sayma işlemini 10'a kadar getirdikten sonra en başa dönüp yeniden başlayarak birden başlayarak saymaya devam edebilirsiniz. Saymayı işin içine katacaksanız iki döngüden fazla 10'a kadar saymamanızı tavsiye ederim. İster bir kez 10'a kadar sayın, ister iki kez ya da hiç sayma işlemini işin içine katmayın. Aslında önemli olan nefesinizle birlikte dinlendirip rahatlayabilmeniz. Şimdi nefesinizi dinlemeniz, nefesinizin bedeninizdeki ritmini izlemeniz aslında bir ninni, bir pışpışlama etkisi yapıyor. Bununla birlikte nefes alıp verirken kendinizi içinize sinen rahatlatıcı bir cümle seçebilirsiniz. Rahatlıkla uykuya dalıyorum. Rahatlıkla uykuya dalıyorum. Uykuya dalmak benim için kolay ve keyiflidir. Şu anda tamamıyla güvendeyim. Kendimi uykunun, huzurun kollarına bırakıyorum. Hayatın getirdiği tüm yüklerden arınıyorum. Zihnim ve bedenim oldukça rahat. Kalbimle dingin bir boşluk içinde dinleniyorum. Anın içinde güzellikleri görüyorum. Hayatın muhteşem dokusunu fark ediyorum. Bu güzel, bereketli olan için bir mıknatısım. Olan yerine benim için en doğru olanını biliyorum. Attığım her adımda cesur ve kararlıyım. Kendimi huzurla akışa teslim ederek enerjimin kendimde olduğunu biliyorum. Kendimi huzurla akışa teslim ediyorum. Teslimiyet içindeki kalbimi dinlemeyi seçiyorum.
Bu cümleleri nefes alıp verirken içinizden tekrar edebilirsiniz. Yok ben onlarla uğraşamam derseniz o halde sizi gevşetecek iki kelime seçebilirsiniz. Sakinlik ve rahatlık. Nefes alırken içinizden sakinlik, sakinlik verirken de rahatlık kelimesini kullanabilirsiniz. Bu çalışmayı uyku öncesinde yaşamınıza aldığınız bir sürede nefesinizin sakinliğinde hiç fark etmeden uykuya geçtiğinizi sabah uyandığınızda fark edeceksiniz. Uyku öncesinde gevşeme, en rahat ettiğiniz pozisyonu alın, yatağınıza uzanın ve yatağınıza uzandığınızda bütün vücut kaslarınızı kasarak önce sıkın sıkın nefes alıp sonra ellerinizi yavaş yavaş yavaşlatarak gevşetin ve serbest bırakın. Vücudunuzun yatağa değiyor olması önemli. Bacağınız kırılmış gibi diziniz havada duramaz çünkü. Amacımız bütün hücreleri rölantiye almak. Ayak parmak uçlarından ayak bileğinize kadar gevşediğinizi hissedin. Ayak bileğinden dizlerinize kadar, dizlerinizden kalçanıza kadar gevşeyin. Kalçadan göbeğe, göbekten göğüse kadar gevşeyin. Göğüsten boyna geçmiyorsunuz. El parmak uçlarınızdan bileğinize kadar gevşeyin. Bilekten dirseğinize, dirseğinizden omuzlarınıza kadar gevşeyin. Şimdi göğüs ve omuzları birleştirme vakti geldi. Boynunuzun aşağısı zaten gevşemiş durumda. Artık hücrelerin dinlenme vakti geldi. Tüm gün çok yorulmuşlardı. Onlara biraz mola verelim. Göğsünüzle omuzlarınızı gevşetip boyunda buluştuktan sonra boynunuzu da gevşetebilirsiniz. Ardından çeneden başlayarak kafatasınızın en üstünüze kadar gevşemenizi tamamlıyorsunuz. Yüzünüz, saç dipleriniz, kafanızın içi, tüm gevşemeleri sindire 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 yapın. Vücudunuzun uykuya gönderdiğiniz bölümünü artık hareket ettirmeyin. Gün boyu işlevleri için teşekkür edip onları dinlenmeye aldınız. Gevşetmediğiniz, hissetmediğiniz bir yer olursa gevşemeye baştan o bölgeden başlayın. Mesela göğsünüze kadar gevşediğinizi düşünüyorsanız ama diziniz gevşemedi, sil baştan dize dönüyorsunuz. Ayaklara inmeye gerek yok. Tüm saydığım sıralamaları uygulayarak baştan vücudunuzu rahatlatıyor, hücrelerinizi uykuya gönderiyorsunuz. En nihayetinde Zihninize sıra geliyor. Bütün vücudunuz gevşediği anda uykuya dalış anıdır. Beyninize bu komutu verdiğiniz için artık derin bir uykudasınız. Ama eğer ki gevşeme sırasında aklınız gevşeyen bölgenize değil de asla uykuya dalamazsınız. Anda, orada olmalısınız. İşinizde, eşinizde, ailenizde, eski sevgilinizde, evladınızda, ertesi günkü eğlencede, duruşmada, toplantıda olursanız bu iş olmaz. Anda kalmak en önemli kural. Düşünceleriniz her daim bir yerlere gidebilir. Farkına varın ve kendinizi engelleyin. Gevşemeye geri dönün. En zor kısım bu. Ama bunun için bir sistemin elbeti var. Yeni inancınıza göre söylediğiniz bir cümleyi seçebilirsiniz. Söylediğiniz kelimelere odaklanacaksınız. Sadece ne dediğinizi düşüneceksiniz. Vücut sıralamanızı aklınızdan geçireceksiniz. Eskiler kuzu sayın derlerdi ya. Öyle bir durum aslında. Beyninizi kuzu canlandırması yapmamanız. Vücudunuza odaklanıp kelimeleri görselsiz aklınızdan geçirebilmeniz için bir başka önerim daha olacak. Kendimi seviyorum ya da kendimi seviyorum, kendimi onaylıyorum veya benim kelimelerim Ya Mennan Hu Allah, Ya Mennan Hu Allah, kendimi seviyorum ya da kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Ya Mennan Hu Allah. Tüm vücut gevşemesi boyunca içinizden tekrar edin. Aklınız sadece bu kelimelerde olsun. Başınızı, kafatasınızın tamamını gevşetmenizde çat şalter indi. Tebrikler. Uykudasınız.